Alayım maymunu, ondan sonra 2 gün sonra gitsin. Aa, bir de balta yaptılar değil mi? Abi bu var ya, o kadar güzel hediyeler ki bu. El emeği var ya içinde, deliriyorum. <laughs> Çok tatlı alma. Burada bir tık bir şey eleştirim var. Onu o kısım geldiği zaman söyleyeceğim. Taner'in de Witcher kılıcını alamadım daha ya. Çocuk söyledi bana, abi getireyim dedi. Kaynadı o. Ha? Krikoy, tam onu diyecektim. Baltanın evet o kısımla sap kısmı bana da ilk böyle açtığım an paketi gözüme o ilişti. Söyleyeceğim şimdi. Sap değil. Yani uç sap kısmı şurası. Şöyle geçerek izliyorum. Hızlandırma yapmamış çünkü. Oy, bayılıyorum şöyle taze taze çıkıyor ya. 2x'te zaten oğlum. Bugün bir Building Simulator gireceğim ben belli. Taner değil yapan bunu. Ironworks. Yanıyorlar. Senin anonim. Hayır hayır, sapında hiçbir sıkıntı yok. Bak göstereceğim. Oh. <laughs> Aşkım patates kızartıyor. <laughs> Öyle miydi lan? Nasıl öyle bir şey var?
<laughs> Ha. Otom baksana oğlum, nereden çevirmişler onu. Burada neydi mevzu? Birkaç arkadaş galiba birlikte böyle bir işe girmişler. Öyle duydum. Heh, bak burası. Şimdi anlayacaksınız. Arkadaşlar domuz dölüyle birleştiriliyor bu. Bak görüyor musun şu görüntüyü? Gördüğüm an onu fark ettim ben. Şimdi içine silindiri oturtturmuş ama buralar çıkıntı kalmış ya. Ben buranın da böyle bunun silindiriyle birlikte doğru oranda yedirilerek açılmasını isteyebilirdim. Yani sadece yapıcı eleştiri. Yoksa form çok güzel. Cidden mi? Yok lan şaka yaptım ama ne domuzu. Linçleyelim mi abi çocuğu? <laughs> Ne diyorsun gerizekalı mısın ya? Allah Allah. <laughs> Böyle kimi linçlemişiz oğlum? <laughs> Linçleyelim mi abi çocuğu yazdı ya. Bak burası. Ama genel olarak çok güzel. Şeyi çekmemiş. Bir de bunun standı var. Standında da bayağı emek var. Önünde limon yazıyor, yanında Elraenn yazıyor. Böyle ayaklı mayaklı bir stand. Harbi eve koyunca çok güzel durdu. KC sesinde gelişi var mı? İthalat hala yapılmadı. Abi soru çarptırıldı. Es geçildi de içimde kaldı be abi. Ben asıl şeyi sordum. Modlar realde buluşuyorsunuz. Bir yerde aktifler yapıyorsunuz. Bir yerde gidiyorsunuz. Evine gidip geliyorlar. Yılbaşında da birbirimize diye. <laughs> Tamam sakinim. Bir virgül koy, nefesim bitti. Birlikte oyunlar oynuyorsunuz. Onu kastettim aslında. Seni mi kazandı? Seni de mi kazandı ekipten mi derken? Ya kardeşim öyle bir hesap yok yani. Hepimiz aynı ortamın insanlarıyız. Bir gün buluşulacak olursa buluşuyoruz. Gelebilen var, gelemeyen var. Benim 4 yıl 5 yıl modum olup da beni görmeyen, buluşmadığımız kimse